Gelelim şimdi terörle mücadele gündemine. Yeni günün en önemli başlıklarından biriydi. Detayları aktarmıştık. Bir kez daha hatırlatacağız. Milli İstihbarat Teşkilatı yeşil kategoride aranan terörist Sebahat Ormanlı'yı Kuzey Irak'ta etkisiz hale getirdi. Teröristin Türkiye'de orman yangınları çıkarılması ve şehirlerde kundaklama faaliyetleri yürütülmesi amacıyla teröristlere talimatlar verdiği de tespit edildi. Milli İstihbarat Teşkilatı sahadaki çalışmalarını sürdürüyor. İstihbarat çalışmaları da önemli. O çalışmalar sonucunda İran kuzeyinde bir kez daha nokta operasyonla sözde terör örgütünün üst düzey yapılanmasına e, darbe vuruldu. Faaliyet gösterdiği tespit edilen terörist Ormanlı intikal halindeyken silahlı insansız hava araçlarımızın operasyonuyla etkisiz hale getirildi. Örgütün sözde kadın gençlik yapılanması sorumlusu olan terörist Ormanlı iki bin yirmi ikiden bu yana İran Süleymaniye kentinde örgütün kadın yapılanmasında sözde sorumlu olarak faaliyet yürütüyordu.